Günaydın. Size Pamukkale'den bu üçüncü video denemem. İki videoyu da bu kullandığım programda değişiklik olmuş. Videoları hep 2-3 kere peş peşe çekmek zorunda kalıyorum. Çünkü bir şekilde kaydetme olmuyor. Sürekli beni geri atıyor. Güneş de çok fazla var. Ekranı net göremiyorum. Onun için şu an durarak size kestirmeden son bir deneme daha yapacağım. Ümit ederim ki bu defa başarılı olacağım. Burası Pamukkale Karahayıt. Şu an burada gördüğünüz paraşütle inenlerin yeri var. Ben şöyle biraz oturayım çünkü artık başım dönüyor sıcaktan. Tatilimin son iki günü. Size Access sorularından hayata, güne nasıl başlanır anlatmak istiyorum. Arkadaşlarım bu konuda bazen bana sorular soruyorlar. Sen neden hep olayı hep iyi tarafından görüyorsunuz, farkında değil misin? Hayır, farkında değilim. Sizin gibi ben eskiden sizden daha güzel söylenirdim hayata. Daha çok öflerdim, pöflerdim, daha çok olumsuzdum. Ama bilmiyordum ki ben olumsuz olduğum sürece iyi bir şey çekmiyorum. Sadece olumsuzluğu çoğaltıyorum. Bu nedenle Access'e ilgi duyduğumdan beri, Access demeyeyim, önce kişisel gelişime ilgi duyduğumdan beri bu hemen olmuyor böyle. Hani gittiğim bir eğitimde bir hoca bir şey söylüyor. Ha tamam, ben bunu düzelteyim. Bu öyle kolay bir şey değil. Aslında kolay demeyeyim yani idrak kabul edilmesi her kişi farklı kabul ediyor ama öyle hemen aa, tamam Ayşe bunu söyledi, Ahmet bunu söyledi, şu hoca bunu dedi, tamam ha evet dünya toz pembe. Öyle algılamayacaksın. O sana sadece tüyosunu verir. Bunu kabul edip etmemek sana bağlı. Sen bilirsin hani yaparsan olur, yapmazsan olduğun yerde debelenirsin. Mutlu insanlara bir dikkat et. Mutlu, başarılı insanların konuşma tarzına dikkat et. Bunu bana hiçbir hoca söylemedi. Bunu ben size söylüyorum. Çünkü onlar bilsin bilmesin ama olayın sırrını biliyorlar. Yani biliyorlar derken olayın sırrını ya bilmeden kullanıyorlar ya da bilerek kullanıyorlar. Hep olumlu tarafta kal. Hiç olumsuza düşme. Hiç deme içinden. Ha, Ahmet'in jipi var, BMW'si var, benim niye yok? Allah kahretmesin. Aynı mahalledeniz, onun niye var, benim niye yok? Aynı mahalleden olabilirsin ama aynı frekansta değilsin. Sen bunu fark etmiyorsun. Belki Ahmet senden daha fakirdi ama hep mutlu, polyanacılık oynadığı için olumlu olumlu olayları hayatına çekti. Sen de zaten olmaz. He, zaten bize gelmez. He, para zaten çok çalışılarak kazanılır dediğin için evren de seni inletir, terletir. Öteki de diyor ki, Ahmet mesela diyor ki, vay hayalimdeki o jipe ben bir gün sahip olacağım. Sadece onu söylüyor ve hayal kuruyor. Ben o jipi Kullandığını hayal ediyor. Belki de gerçekten bir jip satan yere gidiyor ve test sürüşü yapıyor. Bunu da yapın diyorlar. Ama yapamazsan bile hayalinde yürürken bile bir müzik dinle ve hayal et. Sen o bir jiptesin, hız yapıyorsun. O duyguyu yaşa. Önemli olan senin bilinçaltına o duyguyu yaşaması. Kimse senin eline beş beş paraları saymayacak. Böyle bir dünya yok. Bunu bekleme. Her şeyi sen bilinçaltına inandırırsan o her şey mümkün. Bir kere gece yatarken eğer sinirliysen yatma. Duşa git, duş al. Bir parça tatlı ye, çikolata at ağzına. Keyfin yerine gelsin, yatağa öyle gir. Çünkü insan nasıl uykuya dalarsa sabah öyle kalkar. Sabah uyandığında öf yine sabah oldu deme. De ki harika bir gün. Günaydın. Ne harika bir güne uyandım. Çok rahat bir yatakta yattığım için Rabbim sana şükürler olsun de kalk. Sonra git aynaya bak. De ki hey yakışıklı, hey güzelim, tatlım. Ne haber, nasılsın? Kendini bir onure et. Cevap arama, sen sadece söyle ve bırak. Sonrasında işe hazırlanırken işte duşunu mu yapacaksın, kahvaltını mı, her ne yapıyorsan access sorularına başla. De ki bugünün mucizeleri benim için nelerdir? Soru sor. Yani soru cümlesi kur. Yani bugünün mucizesi benim için ne? Böyle emir gibi değil. Bugünün mucizeleri benim için nelerdir? Evrene tatlı konuş. Çünkü eğlenceli, güzel yerlere enerji akar. Güzel enerji akar. Onun için sen olumlu ol ve de ki bugünün mucizeleri benim için nelerdir? Minimum 10 kere sor ve bırak. İstersen 20, istersen 30 kere, istersen gün boyu sor. O önemli değil. Ama minimum 10 kere sor. Ama dediğim gibi güzel bir soru şeklinde olsun. Acaba nasıl bir şey gelecek diye de düşünme. Cevaba odaklanma. Cevap bizi ilgilendirmiyor. Sonrasında de ki hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişam ile gelir. Ne kadar güzel değil mi? Diyorsun ki hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişam. Düşünebiliyor musun? Hem her şeyde kolaylık, her şeyde neşe, her şeyde ihtişam. Bundan daha ötesi ne olabilir ki? Muhteşem bir soru kalıbı bu. Lütfen bunu kullan. Minimum 10 kere ama istersen daha çok. Hatta birçok arkadaşım yürürken Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişam ile gelir. Hayatın tümü bana kolaylık ve neşe ve ihtişam ile gelir diye tekerleme yapıyor. Ama tekerlemeyi yaparken böyle inanmayarak değil, inanarak. Aslında bu soruyu tam titreşimde olursan bir kere sorman yeter. Ama o titreşimi yakalamak önemli. Bu nedenle minimum diyorlar ki 10 kere yap. Şu an paraşütten inenleri de size çekeyim. Pamukkale'de uzun zamandır, 4-5 senedir bu paraşütle inenleri gördüm. Ama bu sene pandemi sonrası ilk gelişim, pardon ikinci gelişim çünkü bayramda da gelmiştim. Artık burada sabahları 7'de galiba, sabah 7'de balonla tur yapıyorlar. Muhteşem bir görüntü biliyor musunuz? Yani muhteşem bir şey. Benim de öyle bir balon turu yapmam için neler mümkün deyip soruyu sorayım ve bırakayım. Access soruları böyle. Siz güne soru sorarak başlıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Şöyle bir şey var. Siz sadece soruda kalın. Spesifik sorular soracağınız zaman lütfen önce küçük bir şeyle başlayın. Hani ev, araba istemeyin. Çünkü daha bilinciniz buna hazır değil çekmeye. Bunu size söyleyeyim. Sonra sadece hüsrana uğruyorsunuz ve tamamen bu işlemiyor, saçma diyorsunuz. Siz önce küçük bir şey isteyin. Mesela şöyle bir şey, akşam eve gitmeden önce, yani sabah evden çıkarken anne babanızla yaşıyorsunuz ya da evliyseniz, eşinizle birlikteyseniz, erkekseniz mesela eşiniz yemek pişiriyorsa şey deyin, hani en sevdiğiniz yemek, ya bu akşam eve geldiğimde hatun bana patates kızartması, köfte falan yapmış olsa, yapması için neler mümkün deyin. Ama eşinize söylemeyin. Siz evrene bırakın o talebi ve işinize gidin. Ya da şöyle yapın. İş yerinin önüne geldiğimde tam iş yerinin önünde boş park yeri bulmam için neler mümkün? Bunu evden çıkmadan önce yapın ki evrene müsaade edin. Size o yeri ayarlaması için. AVM'nin önüne gelmeden önce de mutlaka AVM'nin önünde hemen kolaylıkla park yeri bulmam için neler mümkün diye sorun. Ama minimum 2 saat müsaade edin. Hani ilk başlangıçta. Birkaç yıldan sonra ben otobüsün gelişini gördüm. Aa dedim, ben boş yer kendime ısmarlamadım. Hay Allah dedim. Otobüse bindim. Kadın dedi ki aa dedi, benim durağım, inmem lazım. Kadın kalktı. Ama bu dediğim gibi ben 4. senemdeyim. Onun için artık bu işler daha, benim bilinçaltım buna daha kolay artık cevap verdiği için. Çünkü bilinçaltım inandığı için daha kolay. Şimdiki benim evrenden talebim, soruyu sordum ve bıraktım ama sizin yanınızda da yapayım. Soru şöyle. Maşallah Nazan Dalgıç, bej rengi, içi dışı olan bir Porsche marka jipe sahip olmam için neler mümkün?
Soruyu soruyorum ve bırakıyorum. Cevap aramıyorum. Belki ben bu arabayı kendim alacağım. Belki evleneceğim. Eşimin zaten böyle bir arabası var. Belki de iş değiştireceğim ve patronum diyecek ki Nazan, sana bir araba vereceğiz. Elimizde bu var. Bununla idare et. O da bej rengi Porsche marka bir jip olabilir. Yani biz karışmıyoruz. Ben sorumu sordum. Evren nasıl şekillendirecekse bu evrenin bileceği iş. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Bundan daha öteleri için neler mümkün? Eğer sorularınız varsa sorun. Ben cevabını bilmez isem dahi bilen arkadaşlara, Pelin Hanım'a, Access dersi aldığım bayana sorarım. Access sorusuysa. Ondan cevabı aldıktan sonra size iletirim. Hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişam ile gelsin. Size mutlu bir cuma, çok muhteşem bir hafta sonu, çok muhteşem bir yıl ve çok muhteşem bir ömür dilerim. Hoşça kalın.